Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz, keyfiniz yerinde mi? Her şey yolunda mı? Bugün sizinle Clash Royale oynayacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi Zamazingo hesabının içerisindeyiz. Bu hesabın da ismini büyük bir ihtimal değiştiririm. Oğlumun ismini koyarım. Aslan veya Aslaniko ismini koyarım. O şekilde yola devam ederiz. Burada da gene lig kasacağız. Birinci ligdeyiz. Şu anda önü kapalı ama birinci ligdeyiz arkadaşlar. Yaklaşık 5 yıldan beri olduğu gibi bu hesabı full artı full max yapıp daha sonrasında bu hesapla da nihai lige çıkmayı planladığım bir desteğiyle oynuyorum. Bu Valkyrie'yi değiştirmem lazım benim bu arada ya. Buraya iki tane evrimli alabiliriz lan. Yok, bir tane alıyoruz buraya aynen. Oyun gemisini de desteklediğin yer. Canım kardeşim. Aha da bu da maç. Maç maç. Öpücük anlamında maç. Hemen bir yoklamak istiyorum. Yokladım da. Deldik. Delenzi. Artık gerekir mi alev topu? Bence gerekmez hocam. Prenses de orada alan hasarlı vuruyor. Mis. Yanlış attım. Yanlış attım. Abi çok vuracak be. Sen niye attın lan hoca diye? Ben daha çok vuracağım sana. İş, inş. Var mı tomruğu? Yanlış yere attım. Prenses 10 tane vursaydı bu kadar hasar <laughs> veremezdi lan bu arada sana. Değdi mi oğlum bir prensese? Değmedi bence. İyi. Hocam hiç alev topunu atmayacağım oraya. Aynen. Sen şimdi buna bir cellat atarsın. Valkür mü atacaksın? Aynen öyle. Bayıldın. Gerçi bayıltacağız da bayıltmadım. Yani bu rakibimiz de tahminimce bütün tuşlara basmış arkadaşlar. Birinci ligin ilk maçı bu arada. Cellat. Ondan sonra ne bileyim.
Yay.
Valkür. Cadı.
Gotcha.
Yani bütün tuşlara basmış yani. Almış da almış. Önüne atacağını biliyordum bu arada da. Şansımı zorlamadım yani. Cellat da atabilirdi arkasından. Şu anda arkasından şeyi de atsam ama yok çıkartması aynen. Peteği. Ejderha. <laughs> Tırt döndü bir tane. Adam gibi adam be. Bu oluyor mu böyle buradan atınca? Aynen öyle oluyor hocam. Mis gibi. Mis gibi. Bir tık geriye attım. Fake attım hocam. Yer miyiz? Zaten gerek yoktu, yedi. Atamamışım bu arada. Attığımı düşündüm ama atamamışım. Gel hele. Bırakın gelsin. Oo bir dakika, cellat sıkıntı. O kuleye vurur.
Yanlış bir buzruğu attım orada ama olsun. Çözdük yani işi. Oo, iksirsizim. Ama sağ sol tarafa vursun ya. Prenses zaten o tarafa bakıyor. Babuş bitti o iş ya. Saldım hocam. Ne oldu? Oynuyorsun. Yapıyorum bu ha sporu. Direkt 10 iksiri bıraktı. Birini sağdan birini soldan. Ne oldu? Bayıldın. Evet, bir sonraki maça da bağlandık. Erru geldi. Erru. Şimdi böyle başlayabiliriz ya. Bu prensesle başlangıcı genelde seviyorum arkadaşlar. Yani yavaş yavaş gidiyor, bir de köprüde kalıyor yani. Rakibin böyle bir kart atmasına zorunlu bırakıyor gibi. Onu bırakacağım. Evet, çok iksir harcadım ama. Şöyle gelin kızlar. İlla. Yok, ben kuleye gideceğim diyenler var aranızda. Tanıyorum onları. Yapmayın bir daha minyonlar.
Let's go.
Gerek var mı lan bir şey atmama? Aha. <laughs> Prensesi gitti lan. İyi. Aslında Valkür'le çıksaydım çok ciddi hasar çıkartabilirdik ama. Neyse, riske atmaya gerek yok. Zaten vuracağımızı vuruyoruz. Her seferinde gitmemize bu kadar vursak zaten saniye bitene kadar işi bitiririz. Bak yine aynı taktiği yapıyor. Oğlum az önce bunu yemedim. Aynı sistemde çok iyi bir şekilde savundum. Hatta buz ruhunu da atacağım ki yemedi. Valkür de dedim böyle küçük bir canla da gitsin. En azından ona da bir şey atsın istedim de olmadı. Bir iksire belki daha yüksek iksirli bir şey atar diye hesap ettim de. Fıs.
Let's go.
Atacağım reis. Atacağım da. Babuş minyon sürüsünü bekledik biz ya. Şöyle bir fake deniyorum arkadaşlar. Bir tık daha öne attım şöyle. Yedin. Hayırlı olsun. Ulan yedin de. Ben tomruk fake attım oğlum sana. <laughs> Olur. Bak buradan atacaksın. Şu an sinirlendi, öfkelendi. Bir yerlerden bir minyon sürüsü gelecek ya. Abi atmıyor. Geldi. Bak. Atacağım Valkür'ü. Büyücü kuleye vurur. Kanka gitti kule. GG. Ne oğlum buradan çeviremezsin artık ya.
Oo, ne diyorsun ya? Dayımın oğlu. Artık alev topuna atarım yani ona. Atarım yani bu alev topunu güm diye kafasına. Aa! Lan seviyesi mi düşükmüş onun? Ben var ya cidden farkında değilim bu arada. Tek yedi. Bileydim vallahi en başından beri hep atardım ben ona. Tamam hocam, bitiriyorum o işi. Lan bu adamın tomruğu yok muydu ya? Abi bitti o iş ya vallahi. Vardı. Oğlum niye atmıyordu bu tomruğu? Abi bu da bot ya. Gerçekten. Yani bot yani. Evet, sonraki maça da bağlandık. Kardeşlerim, elinde fişekçisini seven bir kardeş. Ben de seviyorum. İyidir fişekçi. Adamdır. Evet. Aa, vurmadı. Süper. Zamanlama. Normalde ben bu zamanlamaları tutturamıyorum ya. Ya tutturduğum zaman da seviniyorum ya. <laughs> Anlayacağınız. Hoşuma gidiyor. Normal keko gibi atıyorum yani. Evet, bugün Valkür günü. Ben de dahil olmak üzere bütün rakiplerimde Valkür vardı. Aa, 10 seviye bu da. Büyücüsü de 10 seviye miydi? Ona bak yine bakmadım. Bir dakika hocam. Gereksiz attın onu. Çok güzel attı bu arada da. Yakalayamadı. 10 seviye. Bu da 10 seviye. Atacağım önüne bir şey. Yok, atmayacağım. Bak yine yanlış atacaktım ha. Sen bir de bununla uğraş. Hadi bakayım. At Valkür'ünü. Aynen öyle. Ona ne atacaksın? Cadı mı atacaksın? Oha lan. Atmazsın cadı da bu oğlum. Bir şey yapmayacak. İstedi öyle. Güzel. İyi vurduk. Şöyle gene defansa bir tane Tesla'yı bırakacağım arkadaşlar. Gel böyle. Sen gel. Aynen öyle. Tertemiz. Oo, dondurma. Hocam gereksiz bir dondurma. Çarpma da gereksiz. Bayıldın reis. Kanka alev dev kartopunu da bedavaya attın. Ben de prensesi yanlış attım. İki adım geriden attım. Şimdi bir cadı gelir ona. Attın cadıyı. Bayıldın ama atarsın cadıyı. Valkür. İksiri doldu, direkt attı bu arada. <laughs> Arkadaşlar oğlum. Geliyor mu binici? Döndermedi değil mi onu? Daha döndermedi ya daha onu. Aha.
Şöyle çıkarım babuş. Ben o kuleyi bir alayım. Fıçıyı yanlış attım. Valkyrie yok nasıl olsa elinde. Kanka gitti ya. O da hala çarpma atıyor alev. Komik değil ha, bu kadar kart atman oraya. Niye buraya ki ne yapacaksın? Atarım ki alev topu tertemiz. Zınk. Ulan bunların hepsi binicinin bir tane vuruşu için miydi lan? Al bakalım. Böyle gel. <laughs> Ya. Gel. Ay gene satacak zannettim biliyor musun? Ya bu kendimde bir şey arkadaşlar bu arada. Satsın satmasın önemli zaten maç bitmiş de. Doğru koyup yanlış koyduğumu anlamak. Bir sonraki maç arkadaşlar. Maç maç maç. Öpücük manasında. Ya bugün ilginç bir şekilde aynı kartlara sahip oyuncular geldi. Yani bu abi niye Tesla'yı en son veriyor bana? Vurma. Aynen öyle. Gene zamanlama mükemmel. Abi ben oyuncuyum galiba ya. Ayağımda çoraplarım da var. Oyuncu çoraplarım. Oh! Tertemiz. Ana kuleyi uyandıracağım. O yüzden attım. Tertemiz. O da geriye gitti. Reis mi be? Sen şimdi biniciyle birlikte onu kombileyeceksin değil mi? Hiç alakası yok hocam. Dur şöyle yapalım. Gel böyle. He, mis gibi. Şimdi bir binici gelir. Hiç şeye girmiyorum arkadaşlar. Riske. Direkt ben attım. Hatta dur bunu atmayacağım. Böyle ikisine birden vuracak şekilde atayım. Aa süper gel. Bir tane daha çıkacak mı lan ruh? Çıktı. Allah'tan Tesla yaşıyor. Miko. Sen şunda bir uğraş ya. Seni de bayıltacağız. Şöyle gel. Mükemmel geldin. Sen böyle gel. Kanka bu gelişte kuleni alıyoruz. Okları attı mı o? Atmadı değil mi? Elinde okları hala duruyor şu anda. Ama Valkür'e atmayı tercih etti. Adam gibi adam be. Şöyle gel. Babuş. O goblin var ya sağ tarafa dönen. Adam o. Soldan sağa döndü o. Kafası yandı onun. Yanlış attım Tesla'yı.
O da finşekçiyi gereksiz attı. Allah Allah. Neler diyorsun ya? Atacağım bunu ama ya. Abi gitti gene kuleye vurdu lan. Nasıl oluyor lan o iş? Şeyin targetından mı çıktı o? Oo bir dakika. Bir dakika hocam. Şöyle atarsak olur ya o iş. En azından fırını da engeller, binici de engeller. Fişekçiyi de engeller. Hocam bir Valkür ve binici gelebilir. Geliyor mu? Bir kere yapmadı lan o komboyu. Cadıyı niye almış onu anlamadım. Tek tamam. Bir tek cadı anlamsız. Bayıldı ama. Evet, sonraki maçtayız ve Hitler geldi. Ay Hitler. Aferin. Şimdi elde fıçısı olabilir arkadaşlar. Ani bir fıçı hata yapabilir. Hatta prenses buraya vurdu. Buradan da gelebilir. Buradan gelme ihtimali daha var. Daha var. Yani daha fazla değil, daha var.
Let's go.
Şimdi kanka o şeyi atmayacağım. Atmayacaktım ama şeyden sonra atmam lazım ya. Ejderhadan sonra Tesla'yı atmayacağım. Bütün cümleleri hep yarım yarım bıraktım ha. Bugün büyücü günü de var ya. Nerf mi, buff mı geldi büyücüye? Sen bir bayıl kanka. Prenses yaşasın. Sen bir de ona çözüm bul.
Let's go.
Güzel çözüm. O harbiden lan güzel çözüm lan bu arada. İyi yerden atmış. Ben zaten benim prenses ona vuracak. Şöyle ben benim prensesi korurum. Abi yok. Atacağım. Zıplayacak zannettim ha. Mega Şövalye ve Elit Barbarların olduğu bir deste. <laughs> Arkadaşlar adamdı ki. İyi yani. Vay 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 vay. Gel hele. Psikopat. Tutmadı. Ne olacak? Şimdi ne yapacaksın? Bir dakika hocam. Bir dakika hocam. Şimdi bir büyücü biraz gelsin. Arkaya doğru yetişmesin. Şöyle atacağım ya, vurmasın oraya. Mega şövalye atacak. Yok, hiç alakası yok. Aslında alev topunu atabiliriz ama atmayacağım. Ne olur ne olmaz diye tutuyorum. Böyle bir tane defansı şeyi bırakayım. Tesla. Zaten iyiyiz yani şu anda. Durumumuz iyi. Dert etmemize gerek yok.
Şöyle gel. 10 numara 5 yıldız alev topu attım. Allah'tan Tesla vurdu. Bizim prenses hala yaşıyor. İyi, süper. Yaşamıyor artık. Abi atacağım defans ya. Hiç riske atmıyorum arkadaşlar. Garantici oynuyorum şu anda. Burayı saldırmıyorum yani. Oh tertemiz, tamam. İki alev topu bir tomruk sanırım bitirir. Bir dakika hocam. Oğlum bu ne lan? Lan bir dakika lan. Attım hocam şöyle. Lan daha vuramadım ya. Bir alev topuna düşmesini istiyorum. Sonrasında alev topunu atacağım. Lan buraya kadar getirip burada sattım mı ya gerçekten? Abi bayıldığını hak ettin sen ya bu arada. Oynadı oynadı burada bıraktı gitti çocuk. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.